Evet, Kütahya vlogumdan hepinize merhaba. Şimdi Kütahya'da bugün ikinci günümüz. Dün Aras'cığım, Asel, ablamlar falan hep beraberdik. O yüzden bir şey çekemedim. Oturur musun yerine? Hadi park bulalım sana, otur.
Ay.
Aa, güvercinlere yem atalım, otur da. Evet, kuşlara yem atalım beraber.
Evet.
Evet. Böyle Kütahya'mızın meşhur vazosu burası. Şimdi buralar tabii ki değişti bayağı bir. Eskiden böyle değildi. Şimdi böyle bir bayağı çevre düzenlemesi yapıldı. Burası valilik. Valiliğimiz de sarıydı rengi. Bu renge boyadılar. Çok güzel bir meydan oldu burası böyle. Şimdi Sevgi Yolu'na doğru ilerliyoruz. Şurası Sevgi Yolu. Önceden burası trafiğe açıktı. Sonradan şey yapıldı. Kapatıldı. Bir ara yine trafiğe açılabilir diye söyleniyordu ama açılmamış galiba. Şöyle. Şimdi ben çekebildiğim bir şeyler çekeceğim birkaç. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Pamuk şekeri mi istiyorsun? Normal şeker mi? Bak şekerler de var istersen. Ne istiyorsun? Karar ver. Burası Siyah İnci. Kütahya'nın bir numaralı pastanesi diyebiliriz. 1983 yazıyor. Her yerde şubesi falan var. Şöyle size bir sevgi yolundan biraz bir şeyler çekmiş olayım. Aras'cığım şeker istedi. Ona şeker aldık. Turuncu. Kaldır bakayım şekerini bir görelim. Ne renkmiş? Şöyle bir turlayalım bakalım. Özlemişiz valla. Çok küçük yaşta kötü alışkanlıklara maalesef çocuklar şimdi yapıyorlar. Burası da Benli Fırını. Simit olarak herkes sıraya girerdi eskiden burada. Burası. Nerede bizim güvercinlerimiz? Ah.
Bebekliği de var, bebekliği de.
Bak.
Aa! Çatımın
Bak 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 bak.
Anne bir
Kaçma gel, gelmezler onlar, yeme geliyorlar. Sen gel. Onlar sana dokunmaz, korkar onlar.
Aras! <laughs> Ne yaptın? Al. Sen gel buraya, gelsinler mamalara. Bak, mamalara gelecekler şimdi bak. Bak.
Aa, hepsini döktüm ben.
Gördün mü? Ama çok yanlış yaptın. Beklememiz lazımdı. Hepsini aynı anda niye döktün? Yaklaş biraz, yaklaş. Bir şey yapmazlar. Tamam yeter. Dur. Ay. Bak, bak. O da kuşları seviyor, gördün mü?
Ne?
Kardeş de geliyor, kuşları seviyor.
Aa, dede uçuyor, anne su var.
Nom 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 diyorlar ya.
Yazık.
Çok yazık mı?
Evet.
At. İleri git azıcık. İleri. Aferin.
Bana götürdü. Abi istiyor. Hepsini döküyor.
Hepsini dök. Böyle at. Hı. Tamam bitti. Hadi onu götür şimdi dedeye koy. Kolay gelsin de.
Hadi.
Hadi gel. Karnı çok acıkmış annem. Çok tatlı. Gel.
Anne dede su var anne.
Hadi otur.
Dede ay su var.
Ayaklarını kaldır. Bay bay yap kuşlara. Bay bay kuşlar. Bay bay dedik. Kuşlara yemimizi attık. Şimdi şöyle yukarı doğru yürüyorum. Burada Evkur var. Burada bir cami var. Burası da Orhan Kuru Kahveci.
Hayır.
Bizim Kütahya'nın meşhur kahvesi.
Bunu uçak sonra çok ağırım verdi.
Tamam. Sticker elinden bırakma sakın. Kaybolur çünkü. Burada ne ararsanız var. Bakınız kahvenin çeşit çeşit her türlüsü satılıyor. Ama biz sadece Türk kahvesini alıyoruz.
Abi, anne beni almışlar.
Bebek arabasına mı yapıştı? Kırtasiyelerin önü böyle her yerde. Şey sanırım ya, okul dönemi ya şu an. İlk hafta genelde okula gidilir. İkinci hafta yani o hafta sonuna ihtiyaçlar alınır. Ya Aras'cığıma henüz okul ayarlayamadım.
Neden bir tane asıl tane?
Şimdi Sevgi yolundan geri çıktık. Aras'cığımın saçlarını kestirmeye gidiyoruz. Babası tıraşa gitmişti. Sıra şimdi Aras'a gelmiş.
Neden?
Benim işim bitti dedi.
Neden anne?
Biz de şimdi Aras'cığımın saçlarını kestireceğiz.
Neden anne?
Çünkü yakışıklı oldu diye. Şimdi size bir de Amir Tantuni'yi göstereyim.
Yapmaya alacak, çağıracaklar.
Burası da meşhur tantunici. Amir Tantuni.
Babam nerede?
Çok güzel gerçekten.
Dışarıda günler daha. Koca bir köpek.
Aa, poz versene bana bir tane. Bir tane gözlerini öyle yap bakayım. Buraya düz dur, düz dur. Kıpırdama.
Ha öyle.
Aynaya dümdüz bak.
Aynadan kendine bak.
Kıpırdama oğlum.
Gitti tavuğu anne.
Evet, Aras'cığıma cips aldık. Hadi yürü bakalım. Geldik şimdi annemlere. Kıyma aldık. Ablam lahmacun yaptıracakmış. İçecek aldık. Kıyma aldık. Geldik. Hadi.
Annesi babası geldi herhalde.
Bak bitti. Bu uçaktan.
Çadırın çok güzel.
Uçakta.
Sana bu çadırı kim yaptı?
Anneannem.
Güzel bir çadır mı?
Hapse olursa anne. Eğer sen hırsızsa hapse ediyorsun.
Ben hırsızsam hapse giriyorum.
Evet.
Anladım, tamam.
Hapse ediyorsun.
Ama ben hırsız değilim.
Hırsızsın. Hapse ediyor. Topu hapse ediyor. Ya. Ya nasıl yapacağım? Anne. Anne tüp altı hırsızsın sen.
Suçlu değilim.
Tamam. Eğer anne. Eğer motor diyersen çiçeği bana da hapse atıyorsun bana.
Tamam, özür dilerim. Kovuldum. Saat 5'e 10 var. Ben eve geldim. Asel uyuyormuş, o uyandı. Onlarla beraber kum boyama yaptık. Birazdan onları gösteririm. Annem şimdi lahmacun içini hazırladı. Birazdan fırına götürüp vereceğiz.
Bugün menümüzde lahmacun var. Yanında da bir salata yaparız mis gibi. Oh ne güzel olur. Şimdi dün biz geldik. Ve dün geldiğimizde zaten videoyu kapattım. Gördüğünüz 7.30'da çok uykum vardı. Yaklaşık bir 9'a kadar falan uyudum. Uyandığımda da Asel gelmişti. Bir baktım Asel gerçekten bir özlem olunca, arada böyle mesafe olunca çok duygulandım gerçekten onu böyle karşımda görünce. Bayağı bir vakit geçirdik çocuklarla, Asel, Aras hep beraber.
İp istiyor, ip anne.
Dün işte onlarla vakit geçirdim güzelce. Ablamlarla. Çok güzel bir gündü. Sonrasında yemeğimizi yedik. Annem sağ olsun kavurma yaptı. Kavurma, pilav, salata, mercimek çorbası. Çok güzel, yine ailecek güzel bir akşam yemeği de yedik.
Düştü.
Sonra da ben Aras'ı uyutmaya gidince ablamlar eve gitmişler.
Düştü.
Allah dikkatli ol.
Motor düştü. Motor düştü.
Allah korusun dışarıda düşebilirdi. Aşağıda düşebilirdi.
Aşağı düştü.
Tamam, dikkatli ol.
Motor düştü.
Tamam.
Ay sustusun sen. Polisçi o, seni polisçi. Issız annesin sen anne. Issızsın tamam mı anne?
Oyun mu oynayacağız öyle?
Evet, evet haklısın sen.
Ben hırsız olacağım. Sen ne olacaksın?
Ben polis olacağım tamam mı?
Ne yapacaksın peki beni?
Hapse atacağım ben. Polisçi olurum anne. Ama ıssız. Ama ıssız.
Neyse, benim oynamam gereken bir hırsız polis oyunu var.
Ama mavi astı bir eve gidiyor tamam mı?
Asel merhaba der misin?
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Nereye gidiyoruz?
Sizi kurtarmaya.
Sticker almaya gidiyoruz. Evet.
Sizi canımızı
Bizim arabamız orada. Ben sana sticker almıştım ama unutmuşum getirmeyi. Aselcime şimdi sticker vereceğim, değil mi? Mutlu musun?
Evet.
Evet, Asel birazcık hasta oldu. Burnu akıyor ama inşallah daha iyi olacak, değil mi teyzeciğim?
Evet.
Şimdi Şef McQueen'i koyalım.
Tas parapeti 3. 4. Aşağı 3 yaşı. 3 yaş.
Hemen 3 yaz. Oraya 3 yazıyoruz. Evet.
3 var. 3 yaş.
3'ü yaz oradan. Dıt, tamam yazdı.
Evet.
Tamam.
Kaç olmuş?
Şimdi bir tane de örümcek adam veriyorum.
50.
1, 2, 3.
Ay ayıyorsan.
Şöyle 40 lira buyurun. Para üstüme alayım.
Al bakalım.
Tamam. Şimdi bu kaç para Aras'cığım?
Ay, orası benim.
Bu ne kadar?
40.
40 mı? Ha, bunu sevdim, bunu alacağım. Bu 40'mış. Tamam. Hemen paramı veriyorum. Şöyle 10, 20, 30, 40. Buyurun.
Anne, şimdi
Evet, videonun ikinci partındayız. Videoyu düzenledikten sonra videonun kısa olduğuna karar verdim ve dedim ki diğer günden devam edeyim. O videonun üzerinden bir gün geçti tabii ki, bu ikinci günümüz. Biz burada günlerimiz devam ediyor. Aynı şekilde gezmeye, dolaşmaya, ailecek vakit geçirmeye devam ediyoruz. Arasçımla az önce şey yaptı. Dedesine dedi ki dede markete gidelim mi? Beni markete götür dedi arabayla dedi. Öyle olunca babam, Aras, ben markete gittik. Kendine bir sepet aldı. Annemin çiçeği, annemin çiçeği değil daha doğrusu. Benim çilli begonvilim vardı ya. Çilli begonvilim toprağını annem yapmış ama şey olmuş. Sineklenmiş o da. Annem de öyle olunca toprak aldırdı bugün. Toprağını değiştirdik ama yine de hala her yer sinek yani. Her yer sinek şu anda. Minik minik var ya, o kadar nefret ettim yani burada şu küçük sineklerden. Hızlıca şimdi ben şunları bir sileyim. Evet, bugün yemekte böyle dolma yaptık. Çok güzel oldu. Bir de of mis gibi sıcacık yaprak sarması. Bize afiyet olsun. Burada bu arada hava çok kapalı. Yani genellikle rüzgarlı, soğuk bir hava var. Sanırım Diyarbakır'a alıştıktan sonra buralar daha da soğuk geliyor bana şu an. Elimden geldiğince dikkat ediyorum. Gece ne giydiğime, arasını giydirmeye mutlaka dikkat ediyorum. O yüzden de maalesef şu an böyle soğuk bir havada olduğumuz için <laughs> sıkıntıdayım. Eşim tabii soğuk havayı sevdiği için problem olmuyor ama ben sıcak daha çok sevdiğim için birazcık üşüyorum diyebiliriz. Öyle işte. Burada günlerimiz böyle geçiyor. Şimdi size annemin bakırlarını göstereceğim. Bakın ben Diyarbakır'dayım ama annemin benden çok bakırı var. Bende hiç yok. Böyle zamanında tabii ablam da Diyarbakır'da çalıştığı için o zaman da böyle almıştı. Böyle kapaklı bir şekerlik tarzı bir şey. Bunu geçen sefer geldiği zaman aldı. Yani bana geldiği zaman aldı. Böyle fincanlarda. Üzüm deseni var bunlarda. Çok güzeller. Gerçekten Diyarbakır'ın bakırı meşhur ve annem de sağ olsun bunu dibine kadar yaşıyor yani. Ne kadar şey varsa hepsini almış. Yine bir tane büyük Bir tane küçük şekerlik var. Böyle bir de kapaklı kapaksız bir şey var. Gerçekten desenleri. Bunların da yine çok güzel el işçiliği hepsi. Şimdi hemen bir de mutfaktakileri göstereyim. Mutfaktakiler de böyle. Bunları ablam anneme almış zamanında. Ayran bardağı diye. Bunları da geçen sefer annem geldiği zaman aldı böyle. Çerezlik. Yine aynı takımın bir de böyle bir cezvesi de var. Ben de cezveyi oraya koydum. Bu şekilde burayı düzenledim. Yine böyle balkonun camında böyle şeyleri var. Bunların içerisinde de işte çay, tel şehriye, arpa şehriye ve şeker bu şekilde düzenlemiş. Bunları da yine aynı şekilde geldiği zaman almıştı. Bunlar da çok güzeller. Bu şekilde yani. Bakın sinekler her yerde. Allah'ım şu sineklerden gına geldi. Sinekleri ne geçirir? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Toprağı değiştirdik ama fayda etmedi. Bir de annemin sadece böyle bir günlüğünü açan bir çiçeği var. Bu da yani birinci gününü tamamladı diyelim. Neredeyse ikinci gününde. Sadece açıyor ve sonra kapanıyor. Böyle bir çiçeği var. Burada da mükemmel bir dikenler tacı ama birazcık sulanması lazım. Çünkü toprağını değiştirdik sineklerden dolayı. Bakın yine de geçmediler. Her yer yine sinek yani. Bilmiyorum nasıl geçecek. Tavsiyelerinizi açığız. Burada da bir tane Arasçık varmış. Burada bir tane Arasçık varmış.
Baby, Allah bebeğim ben.
Evet, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Annemin bakırlarını nasıl buldunuz? Gerçekten çok güzel bir koleksiyon yaptı kendine. Özellikle o üzümlü olan set çok çok güzel duruyor. Ben de tabii ki Diyarbakır'dayken kendime böyle ufak tefek bir şeyler alacağım. En azından işte kahve fincanıdır, cezvesidir, işte sosluk, çerezlik o tarz şeyler almak istiyorum. Ama tabii ki daha orada uzun yıllarımız var. O yüzden her zaman alabilirim diye şu an için almayı tercih etmedim. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kütahya'da günlerimiz böyle geçiyor bize. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.